Ben bu arada oyun oynarken abi karakterimi seçiyorsun ya. Ben kadın seçiyorum abi hep.
Tam onu diyecektim ben de.
Ha.
Çünkü kadınlara online oyunlara da daha kibar davranılıyor. Kadın
Evet.
Evet.
karakterlere. Bir de F P S oyunlarında kadın daha ince olduğu için mermi gelmiyor abi.
Evet. Peki
Gerçekten mi ya?
Ciddiyim abi. Ben P U B G'de mesela kadın oynuyorum.
bilgisayar vay
Kadın daha ince,
Ya bu da hissiyat da
be.
kadın daha ince olduğu için seksist bir söylem mi?
olabilir.
Seksist. Her şey seksisttir. Ben sana söyleyeyim yani.
Ben de bu sınırları işte.
Yine bir şeylerin içi boşaldı burada ya.
Evet. Evet.
Ya sınırlar
Bu ne kıtık bir doldu bir biraz tespit yap Ozan
Doldururuz ya. Burası açık şey. Burası açık
ama
Akyol.
kavram doldurma şey. Hani açık deterjan <laughs> satılır diye
<laughs>
Vallahi ya kıyıldı içim kıyıldı
bakkallarda. Biz de burada
parfüm
be.
<laughs> merdiven altı kavram doldurma yapıyoruz biz burada.
ben <laughs> çok iyi.
Miraycığım.
yüz, yüz bire geldik. Vallahi ne tek konuş konuş futbol Icardi diyordunuz demin, Allah
Tamam bak şunu
Peki
kahretsin Icardi ya.
söyleyeceğim.
bilgisayar oyunlarında kadın dövmek peki kadına şiddet midir?
Bu konuyla ilgili bir anekdotum var.
Bayan dövmek. Ha? Ben bilgisayar oyunu bile olsa elimi kaldırmam bu arada.
Şöyle korkunç bir olay var.
Ben mesela Mortal, <laughs> Mortal Kombat'ta Sonya, Kemi bunları dövmem abi.
<laughs>
Yeter ya, bu konuşun şeylerle ya oyun şirketleri, siz daha hakimsiniz yani. Bayan dövdürtmeyin abi.
Şimdi
Her gün günde
<laughs> Bayan dövdürdüm.
Bayanlı bayanlı ya.
dünyada milyonlarca kadın dövülüyor, dijitalde de. Oyunlarda da bayan dövülüyor yani.
doğru. <clears throat> Bununla ilgili şöyle bir anekdot var. Bunu da kimse vermez ha. Başka ortamda bulamazsınız bu bilgiyi bir retro
Buyurun.
Lütfen.
hayranı olarak. Abi Street Fighter'ı biliyorsunuz. Cammy falan dedin.
Evet.
Chun-Li.
Yani aynı şirketin başka bir oyunu vardı Final Fight e, diye.
Evet.
Beat 'em up dedikleri, yani böyle sokakta yürüyorsun, kim geliyorsa dövüyorsun diye bir oyun.
Dövüyoruz.
Yani dövmediğin bir karakter yok oyunda. Herkes dövülebilir şeklinde. Bu da Nintendo'da işte çıktı ve Nintendo çok dikkat ediyordu o zaman. Böyle aman e, başımıza bir şey gelmesin diye yönetiliyordu ki hala öyle.
Evet.
Abi o oyunda e, kadın karakter geliyor ve onu da dövüyorsun ve bu ilk dövülen kadın karakter. Sonra Capcom işte o şirket korkuyor buradan tepki gelince, ya o kadın değil trans diyor.
Hı hı.
Ve herkes tamam diye dövmeye devam ediyor.
Bu
Bu gerçekten
Ne?
seksizm mi?
yaşandı.
Bu işte
Dünyada bu yaşandı,
Gerçekten mi?
çok çok iyi.
evet.
Ben bunu ilk defa duydum.
Ve sonradan yok ya trans değildi falan diye böyle şey var. YouTube'da belgeseli var. Bu karakterle alakalı şey. Ya kadın mı trans mı? Gerçekten takdir edilesi.
Ayı dövdürdüler bize ya. Kuma mıydı ne bir karakter var. Ayı dövdük abi.
Evet aynen.
Hayvan hayvan dövdük, kadın dövdük, çocuk, yaşlı herkesi dövdük internette.
Penguen dövdük. Evet.
Sonra da diyorsunuz yani gündelik hayatta onlara dikkat edelim, bunlara dikkat edelim.
Kesinlikle. Aynen. Bizi öyle yetiştiriyor. Abi G T A bir kere her şey. Yenisi de gelecek duyuruldu.
Ha, altı.
Evet, ne diyecektim ya, Icardi oynamamalı.
<laughs>
Ya en azından Hatay maçına çıkarmayacaksın abi. Adam bence kendisi pushluyor arkadan. Siz ne dersiniz bilmiyorum bu konuyla ilgili olarak.
Evet.
Kayıttan önceki muhabbeti mi ezberlemiş?
Çok çok iyi
Ezberlemiş ve hepsini
Yani bu adam
ezberlemişsin ya.
söyledim bravo.
sakatsa da kesin bir şey var orada.
Demek ki haftaya aşırı yalan yanlış bir şeyler söyleyeceğiz. Miray onları da ezberleyip burada söyleyecek.
Bir de üzülürüm ardına. Ay bir de koyar bana o futbol hakkında.
Evet.
Miraycığım, sence bu masada en çok hangimize duyduğumuz ya da duymadığımız haliyle tipini sikeyim denmiştir?
Çabi'ye baktı ilk.
Hayır hayır, tekrar bakıyorum,
Ben, bence ben.
Evet.
inceliyorum.
Bence üçümüz de en çok ben yemişimdir.
Bence ben yemişimdir.
Ama sizin de çok sikilebilecek tipiniz vardı bir.
Ben
Kesin. <laughs>
Evet, kesinlikle öyle.
ben senin yediğini düşünüyorum bu arada.
Ben ben de benim yediğimi düşünüyorum ama burada da şey yapmak istemiyorum. Aa, en çok bana denmiştir falan gibi bir havayla değil.
Ha, ondan değil. Bir senin adamın böyle bir poker face duruşu var ya. Şimdi ilk tanıştığında şey gelebilir hani.
Hmm.
Geldi yine tipini siktimin hani ya, yine bir
Hmm.
Ozan'a mı?
tripler. Evet.
Fuckable.
Yakıştırdı üstüne gibi geldi. Ayıp olmazsa tabii yani.
Hmm.
Ya böyle hani görünmeyen bir tipini sikeyim metre olsa
<laughs> Bundan
Hı, sen de sen de.
şu an bile attı bir tane değil mi yani?
Evet evet evet.
Hatta bayağı atmıştır yani.
Ama onunla gelen bir gesture da hani böyle
Senin de evet evet. Evet. Çünkü tipini sikeyim bence öylesine söylenecek bir söz değil. Hani gün içinde bayağı küfür edebiliyoruz ya insanlara işte.
Tabii.
Ama tipini sikeyim şöyle söylenen bir şey gibi. Tipini siktiğim hani ağızdan çıkanla hissiyatın arasında hiç boşluk yok gibi.
Hmm. Evet.
Tamamen doğru bir aktarım gibi yani. Orada samimiyet var diyorsun.
Evet.
İlk bu elin oğluna çıktım falan filan o dönemde ilk defa işte Koreliyim bilmem ne sosyal medyada konuşuluyorum. K-pop fanlar
İlk defa Koreliyim.
Öyle diyeyim.
anladın işte sosyal medya işte
Evet.
Çünkü Kore'de Koreli değilsin. Oralısın. Yani şey normal insansın.
normal.
Ama burada Korelisin.
Bravo.
Evet doğru.
Bravo.
hala normalsin.
Teşekkürler. Miray bugün şey mi bugün? Equalizm'i <laughs> temsil
Bunu siz istediniz abi. Bunu
Ee, onu
ederek mi?
siz istediniz.
biz biz o biz o rolü verdik.
Sabahtan beri bana gelip <laughs> Miray bu olur mu? Bu caiz mi?
Sen, sen normalsin.
Ya iyi. Normalsin.
Zorlanıyoruz ama bu konuda insanlık olarak.
Abi
Olsun olsun. Güzel güzel
Normal yani.
bak ben ister istemez sana sorasım geliyor.
ama bunları da konuşmak, sormak çok güzel.
Gerçekten şunlara baktığında en aklı başında sen, hayır be, en aklı başında
Tipini siktim mi diyorsun?
Doğru.
sen duruyorsun yani.
Evet evet.
Doğru.
Çabi'ye ne sorabilirim yani?
<laughs>
Bir baksana şunun tipine. <laughs> Buyur, buyurun.
O dönem o Kore fanlar bilmem ne bayağı beni linçliyordu.
Evet. Hı hı.
Sen Korelisin, Kore'yi yanlış temsil ediyorsun, sen çok çirkinsin. Çünkü o zamanlar bütün Koreliler yakışıklı. İşte B T S, E X O falan
Hmm.
Aa,
Sen de yakışıklısın oğlum.
filan yakışıklı olduğu için
Hı hı.
evet ya, bu nasıl bir bullying?
yani sen Kore'yi yanlış temsil ediyorsun diye yani tipini sikeyimi ben
<laughs> Çok
Evet.
o dönem çok duymuşumdur.
mantıklı bir şekilde.